Bugün sizlerle Büşra, Cem Büş'le
Böyle.
Merhaba arkadaşlar.
birlikte PUBG Lite oynayacağız. Ama biz gerçi sen oynamıyorsun şu anda.
Ben oynamıyorum ama benim de adımı alabilirsin.
Alamam. Yürü git.
Alabilirsin. Benim de adım
Evet
Yapma.
arkadaşlar.
arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar benim adım da Merve Elçin. Sus.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar gerçek ismi Ecrin.
Evet ama
Arkadaşlar.
Kendisine isim koydu öylesine.
koymadım.
Koydu.
Sakta adım Merve.
Hadi başlayalım.
Sakta adım Merve.
Evet arkadaşlar, ben de buradayım bu arada.
O zaman. Bugün arkadaşlar Büşra ile birlikte biz ona Büşra deriz.
Ben de varım.
Evet arkadaşlar, şimdi oyuna girdik. Bakalım ne olacak. Bakıyoruz. Bu da olsun öyle daha. Hadi bakayım.
Tamam, sen de varsın. Ecrin Emine ile birlikte.
Ama bende telefon yok ki.
Şşt.
Evet arkadaşlar, geldik.
Salak, o zaman niye diyorsun?
Sensin o salak.
Arabayı binelim.
Ha.
Ben burayı arabayı çok sevdim. İşte Enes'i arkama bindireceğim arkadaşlar.
Bindirirsin.
Arkadaşlar az önce <laughs> arkadaşlar az önce ben fazla arkadaş araba nasıl sürülüyor ya?
Sinir oluyorum ya. Bindik.
Şöyle.
Bumdiki bumdiki delice, bumdiki bumdiki delice.
Şuradan kadın bir çık ya.
Oy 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 rındamı, oy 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 oy
Abi
Sana öyle yapacağına.
rındamı. Bu delice delice, bu delice delice, dilalım
ah gitti. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar beni oynatmıyorlar.
delice, dilamıcı delice.
Benim elimde bir de telefon var.
Yok.
Oynatmıyorlar beni. Bir de oyuna başladılar arkadaşlar.
Rındamıcı delice, dilamıcı delice.
Bir şey söyleyeyim. Abone olmayın yahu.
Büşra, yanımda hayalet var.
Siz bize abone olmayacak mı?
Bak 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 bak, yanımda hayalet var.
Ya şaka yaptım tabii.
Büşra, hayalet var yanımda.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Şeyi de başlatacağım yine. Çünkü videonun yani gördüğünüzdeymiş.
Evet, başlatacağız.
Arkadaşlar bir dakika durun.
Aa, iyi. Arkadaşlar özür dilerim. Videoyu dondurmuşum yanlışlıkla. Heh. Tamam. M4'ümü buldum. Eşyalarımı da buldum. Gel geri.
Oha.
Kime sıktın?
Hiç kimseye. Yanlışlıkla girdi herhalde.
Ha. Pompalıyı bırak. Başka taramalı silah al.
O muydu?
O hani şimdi sıktığın silah vardı ya. Onu bırak.
Arkadaşlar bakın ne buldum. Gidelim.
Arkadaşlar susun. 3. seviye yelek buldum. Çanta buldum.
Dur. Aa, hemen Enes'in yanına gitmemiz gerekiyor. Böyle.
Ayda kaçmam lazım benim.
Arkadaşlar ben neden çıkamıyorum?
Ah.
Güzel bir kaykay buldum. Arkadaşlar durun, burada yemek alalım.
Aa, mermiye ihtiyacım var benim.
Duralım. Çıkalım.
Scarlet'e bak. Mermisine bak.
Arkadaşlar.
Şu 20'yi bırakayım.
Bu ne ya? Oo, çok güzel bir şey buldum ha.
Şuradan 50 bırakayım.
Arkadaşlar şimdi Enes vereceğim. Enes nerede? Dur şimdi ona şaka yapacağım. Onun kafasına sıkacağım.
Ha. Ha,
Kime sıktın diyecektim.
Ay kime sıktın lan?
Ben mi? Ben sıkmadım ya.
Evet.
Ben sıkmam.
Kim sıktı?
Ben bilmiyorum, biri sıktı. Arkadaşlar ne güzel şaka yaptım. <gasps> Oo, burası dolu arkadaşlar, ben çatıdaki birazcık şeylerimi bırakacağım.
Enes'i çağırma, Enes'i çağırma. Şimdi hepsini çağırma Enes'i.
Niye beni çağırmıyormuş?
Hepsini alırsın.
Neyin?
Hiç.
Arkadaşlar geri geldim.
Heh, şarjör burada.
Bir tane ilaç içtim, ondan sonra biraz çorba içtim, geldim.
Ya.
Boğazı arıyordum.
Evet. Çok konuştum diye.
Şunu nasıl alacağım? Şunu.
Ben şarjörü alıyorum.
Bende bir sürü şarjör var.
Şunu atayım.
Bir de Büşra alınmasın.
Hele şükür ya.
Arkadaşlar birkaç şey bırakacağım.
Bunu da atayım. Hadi ben gitti. Büşra ben gidiyorum.
Bir dakika bekle ya.
Ah bir de Büşra. Hepsi en güçlü olanları bırakıyormuşsun.
Cembüş. Cembüş.
Bir dakika.
Ben gidiyorum.
Güzel bir şey buldum arkadaşlar. Bunları almazsam olmaz.
Büşra gel buraya gel, buraya gel.
Çiviz buldum.
Büşra yanıma gel.
Bir dakika şunu VS'ye şunu alayım.
Büşra yanıma gel.
Şunu da alayım.
Arkandayım. Büşra arkandayım.
Bir var.
Büşra yanıma gel. Hani?
Evet biri var.
Bu.
Sen kimsin ya? Arkadaşlar video almışım ya. Sis bombası atma içine gireyim mi? Bakın görünmüyor size. Arkadaşlar çıkmam gerek.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar videoyu durduracağım.
Ya hele şükür ya.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum.
Arkadaşlar izliyoruz.
Arkadaşlar.
Şey hala durduruyorum çünkü bunu göstermek için. Ha.
Neyi göstereceğim?
2 dakika durduruyorum arkadaşlar. Bye.
Şimdi arkadaşlar şu evin içine gireceğim.
Arkadaşlar bakalım geldik.
Şu evin içine gireceğim. Ayrıl benden.
Hangi ev?
Ben şu mavi var ya ona gireceğim.
Ben çünkü seni koruyacağım. Benim eşyalarım var.
Mavi eve gireceğim, gel gel.
Benim eşyalarım var. Ben sadece seni koruyacağım.
Mavi eve gireceğim. Bazı eşyalarımı bırakacağım muhtemelen. Bu yere kırmızı bölgeye geleceğim. Şunu şöyle yapalım. Arkadaşlar kas var. Bunlar bana gerekmiyor.
Gel yukarı.
Ay ne oldu be?
Ben açtım ben.
Bir şey oldu yok.
Benim uykum geldi. Ben biraz şey
Buraya gel.
Abi çatıyı boşaltayım mı?
Büşra gel gel gel. Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel.
Bırakalım şunu. Bazı eşyaları bırakıyorum bir dakika.
Yanıma gel. Yanıma gel.
Yanıma geliyorum, geliyorum.
Yanıma gel, yanıma, yanıma. Ya
Bir
Ay
yanıma gel.
dakika.
sesim de bayağı kötü çıkıyor.
Geldim.
Yanıma gel.
Geldim.
Şimdi albaleti al eline.
Ne?
Baleti al eline.
Balet ne? Bu mu?
Sırtındaki. Sırtındaki.
Ne ya? Bu mu?
Öbürü. O değil öbürü.
Bu mu?
Silah silah.
Bu mu?
Balet balet.
Bu mu?
Selim'de bir tane ok vardı ya.
Onu nasıl yapacağım bilmiyorum.
Onu şu.
Bunu al.
Aldım.
Bas üzerine. Al o silahı.
Aldım.
Tamam. Gel.
Üst katta var. Ay nerede?
Yanıma gel yanıma.
Üst. Oo.
Bekle. Silah bakayım.
Enes gel şunu al.
Silah bakayım.
Enes gel şunu al.
Bunu al. Tamam.
Şurada bir şey var.
Yanıma gel. Aşağı in.
Orada bir şey var.
Aşağı in.
Enes orada biri var. Ki? Şunu.
Geldim.
Ama birazcık sesin güzelmiş.
Geldim. Nerede?
Ben vur.
Bu benim.
Dur. Bekle.
Şu.
Vuruyorum ölmüyor.
Dur. O benim de.
Evet.
Farklı adam sıkıyor.
Ben sıkmıyorum.
Başka birisi sıkıyor.
Arkadaşlar şimdi videoyu durduruyorum.
Arkadaşlar 2 dakika videoyu durduruyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Adamı da öldürdüm. Hadi gel.
Evet o da buraya.
Hadi gel. Geliyorsun değil mi?
Arkadaşlar yüzüyoruz.
Islak eli bulan telimi aşağı atar. Bulan Büşra aşağı atacak.
Hı.
Tabii ki ya.
Telimi. Benim. Seç.
Ormandayız çek. Arkadaşlar durduruyorum.
Hadi Büşra.
Büşra çek falan yapıp durdurma.
Büşra çek.
Ha, arkadaşlar AVM'li adam var.
Bak ya.
Büşra gel peşimden.
Al telimi.
Büşra gel peşimden.
Burada veriyor.
Büşra.
Evet. Enes dur bekle.
Gel buraya gel.
Ver hadi.
Buraya gel.
Dur.
Al.
Buraya gel. Buraya gel.
Dur ses terlim değil.
Burada bekle sen beni.
Şaka yaptım yapacağım.
Ver.
Sen beni burada Büşra dur. Sen beni burada bekle. Ben geliyorum.
Hayır.
Adamlar seni öldürür.
Arkadaşlar şimdi Enes orada gidiyor. Ben burada saklanıyorum bakayım. Size hem burada bir şarkı söyleyeyim mi? Yok ya söyleyeyim. Hadi videoyu durduruyorum ya.
Dur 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 dur.
Beni oyalıyorsunuz Allah Allah.
Arkadaşlar. Geldim.
Al.
Geldim.
Ver.
Geldim geberteceğim bekleyin.
Elimi ya. Gerçekten elimi ver. Şuraya atacağım bak gerçekten şuraya atacağım.
Tamam. Dur ışığı açayım öyle.
Gördüm.
Nereye? Yes.
Arkadaşlar Enes'i takip edeceğiz.
Enes. Enes. Islak eli bulan telimi aşağı atar. Şuraya yani.
Arkadaşlar kapandı.
Enes yanına geleceğim. Tamam mı?
Seç. Hangisi?
Ay ölüyorum, ölüyorum.
Hangisi? Seç. Hangisi?
Seçmeyeceğim. Ecrin yürü git.
Bu mu?
Yürü git, adam var, adam adam.
Bu mu? Tamam söyle, bu mu?
Enes yanına geldim.
Hayır.
Bu mu?
Seçmeyeceğim.
Seçme. İstemiyorum.
Enes yanına geldim.
Ah. Tamam. Ben bu saatten gidiyorum, bay bay.
Şu bir tane var. Buraya çık.
Adam, adam. Bir sürü adam buldum. Yeşil, yemyeşil. Enes yanına bir sürü adam buldum. Nerede yok oldu? Ay ölüyorum, ölüyorum. Lütfen yardım edin. Çık çık. Arkadaşlar bir oyunu başladım ben. Bir adam beni öldürüyordu. Ben de buraya saklandım. İnşallah burada Enes, inşallah yanıma gelirsin. Arkadaşlar hala burada duracağım galiba. Bu kutunun arkasında saklanacağım. Hadi videoyu durduruyorum.
Ne oldu?
Biri ölmüş.
Aa, nasıl öldürdü? Bizi nasıl öldürdü arkadaşlar bu? Arkadaşlar olamaz.
Arkadaşlar öldük.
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 Nasıl?
Bildiğimiz öldük. Neyse arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı da unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Yorumlara da bir şey yazın. Hadi görüşürüz.
Yani
Sizi çok öpüyorum. Görüşürüz.
like butonunu da kırmayı unutmayın.
Aynen, like butonunu bekleyin.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Ve bekleyin.
Hadi.
Hasarlara, sorunlara bakalım arkadaşlar benim.
Oh be. Sonunda bitti.
Birinci benim. Bak bak.
Bunu şimdi atabilir miyim?
Aa, arkadaşlar şimdi hasarlarıma bakacağım. 3 leş. Hasar. 201.
Yorumlara bir şey yazmışsınız.
21.
Oo, yorumlara bir şey yazmış. Ne yazmış? Rüya bir şey yazmış.
Hayatta kalma 19 1 dakika.
Yorum.
14 1 dakika.
Yorum sabitler, yorumu sabitler misin?
Yan sağlık 2 arkadaşlar. Kurtarma 0. Puan 75.300.
Maalesef yapamam.
Hadi bay bay. Görüşürüz.